Bizim Amerika maceramız Dubai'den sonra direkt biz Miami'ye taşındık. Green Card e, lotosuna Eylül'ün ne yaptı ne ettiyse kandırdı. Bizim uçak boyunca böyle şey oldum, böyle daral geliyor bana böyle on beş on altı saat, yani bayağı uzun bir yolculuk. Eylül bir yandan ağlıyor arabanın içinde, Allah kahretsin niye geldik biz bu Amerika'ya, keşke gelmez olaydık. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu hafta da merhabalar. Bu hafta sizlere bana en çok sorduğunuz sorunun cevabını vereceğim. Amerika'ya nasıl taşındınız? Amerika serüveninizi bize anlatır mısınız? Anlatayım ama çok uzun hikaye. Söz verin dinleyeceğinize. En başından başlayayım ben size. İlk biz Amerika'ya eşimle beraber, daha o zaman çocuklar yoktu. doksan dokuz yılında geldik ve altı ay kaldık. Hatta ben Eylül'e hamile burada kalmıştım. Ama biz bu altı ayın sonunda Eylül'ün doğumunu bile beklemeden Türkiye'ye geri döndük. Çünkü yani çok deli doluyuz ya o zamanlar, genciz. İşte ne işimiz var bizim burada? Hadi ailelerimizin yanına gidelim. Yeni bir ülkeye alışmak tabii ki çok zor. O zorlukları çekmemizin ne gereği var? Döndük Türkiye'ye Eylül'ün doğumunu beklemeden. Hatta ben Eylül'ü Türkiye'de doğurdum. dokuz Eylül Üniversitesi. Türkiye'ye döndük. Sonra işte çocuklar büyüdü. Dubai'ye taşınmaya karar verdik. Eylül o zaman birinci ve ikinci sınıf. Nil'de daha kindergarten. Orada bir tane British School'a gitmişti. İngilizcesi hatta ilk önce onun böyle British aksanıyla konuşuyordu o. Dubai'de iki yıl kaldık. Dubai'nin böyle en böyle hani E, tavan yaptığı zamanlar vardı ya, böyle Hülya Avşar gidiyordu işte kınalar falan yaptırıyordu böyle ellerine. O dönem biz gitmiştik Dubai'ye, o dönem taşınmıştık. Hatta o zaman Dubai böyle daha ucuzdu. Şimdi acayip pahalı. Gidin bakın fiyatlar tavan yapmış durumda. Neyse iki yıl kaldık. İki yılın sonunda sıkıldık oradan. Sıkıldık. Çünkü niye? Yani etrafta gezecek çok bir yer yok. Hani çok matah bir yer değil. Yedi emirlik diyorlar ya. Fujairah var. İşte Abu Dhabi var. Fujairah dedikleri yerin de aslında çok ilginç böyle bir anısı var bizde. Neyse Amerika'ya geleceğim. Dur şunu anlatayım ama önce. Fujairah böyle sözde dağmış. Hani millet dağ görmek isteyince Fujairah'ya gidiyormuş. Tamam dedik biz de gidelim şu dağı görelim. Çöl ya orası, böyle her taraf dümdüz. Bir görelim bakalım bu ne dağıymış dedik. Atladık gittik Fujairah'ya. Allah'ım yarabbim. Fujairah, Fujairah deyip anlattıkları yer. Hani dağ göreceğiz. Okey dedik biz geldik, dağ nerede? İşte burada da. Hani dağ şöyle bir tepe. Yani tepe altı üstü. <laughs> Dağ mağ yok ortada. <laughs> Çok komikti. Sıkıldık neyse Dubai'den de. Dubai'den sonra direkt biz Miami'ye taşındık. Dubai'de yazın okul bitince e, Türkiye'ye geldik, tatil yaptık. İki ay tatil, yaz tatilini geçirdik. Çünkü genelde Türkiye'deyiz hep yaz tatillerinde. İki, iki ay yaz tatilini geçirdikten sonra Miami'ye geldik. Dubai'den Miami'ye taşınırken biz e, Green Card e, lotosuna başvurduk Amerika'da ve biz o lotoyu kazandık. O e, kazandığımız lotoyla birlikte geldik yani Amerika'ya. Miami'de e, çocukları okula yazdırdık. Orası da çok keyifliydi. Çünkü tatil bölgesi. İki yıl boyunca durmadan da orada biz tatil yaptık. Çocuklar okula gitti. Biz eşimle böyle işte deniz kıyılarına gidiyorduk, yüzüyorduk falan.
Güzeldi ama benim eşim yine dedi ki ben bir daha Amerika'ya yaşamak için gelmeyeceğim. Ne dedim, görürüz öyle mi? Neyse dedi hadi taşınalım. Nereye? İstanbul'a. Ben hayır taşınmak istemiyorum. Nil? Hayır, o da taşınmak istemiyor. Eylül'ü ne yaptı ne ettiyse kandırdı. Şöyle kandırıyor ama bak bir de o da çok komik. Bak Türk yemekleri var orada. Çok güzel Türk yemekleri. Ne gideceğiz, yiyeceğiz. Türk lokantalarına gideceğiz. İşte halaların sana yemek yapacak. Teyzelerin sana yemek yapacak. Anneannen orada, babaannen orada. Eylül'ün aklına girdi. Eylül'ü kandırdı. Eylül başladı. Hadi taşınalım taşınalım demeye. Hadi taşınalım. Nereye? İstanbul'a. Gittik İstanbul'a. Nil'in Türkçesi kıt. Yani çocuk Türkçe konuşabiliyor ama yazamıyor ki. Hiç yazamıyordu. E, Miami'de ona der, Türkçe dersleri aldırmaya başladık. Türkçe dersleri aldı kızım. Biraz Türkçesini geliştirdi. Konuşması gayet iyi. Beni çok iyi anlıyor, babasını çok iyi anlıyor. Herkese iyi konuşuyor. Ama yazamıyor çocuk, okuyamıyordu. Kem küm yaparak okuyordu. Yani ilkokul bire giden çocuk gibi okuyabiliyordu üçüncü sınıfta. Neyse dersleri aldı. İstanbul'a gittik. İlkokul üçü ve dördü İstanbul'da okudu. Hatta dördün yarısını okudu. Çünkü biz bu sefer İzmir'e taşındık. Bir buçuk yıl sonra. İstanbul'da bir buçuk yıl kalmışız. Ha gayret Melike, geleceksin Amerika'ya geleceksin. <laughs> İstanbul'dan İzmir'e gittik ama işimiz dolayısıyla gittik. Bu arada biz bu maceraları yaşarken bizim iş halen İzmir'e devam ediyordu. Biz böyle uzaktan kontrollü bilgisayarlar üzerinden işimizi devam ettirebiliyorduk. Sonra İzmir'e gittik. İzmir'de bir fiil eşimle beraber sabah dokuz akşam beşe kadar e, finans şirketimiz vardı. Orada çalıştık. Hatta biz o sene İzmir'de bir tane e, restoran da açmıştık. Güzelbahçe'de bir restoran açtık. Böyle fasıllı bir yer açtık. Çok zevkliydi. Her gece canlı fasıl yapıyorduk orada. İki yılın sonunda İzmir'de iki yıl kaldık şöyle böyle. Eylül tutturdu, dedi ki anne, baba, benim takipçilerim çok arttı. Menajerimiz durmadan bize sponsor buluyor. Ama o sponsorlar bize ürün göndermek istiyorlar. Fakat Türkiye'ye bu ürünlerin ulaşması çok zor. Ya gümrükte bekliyor ya da biz Türkiye deyince zaten hemen karşı taraf anlaşmayı bu seferlik keselim. Yapmıyorlar falan. İşte böyle devam etti. Sonra Eylül dedi ki yani bizim işimizin geleceği Los Angeles'ta. Los Angeles'a taşınalım. Ben hiç oralı değildim. Ben gelmek istemiyordum açıkçası. Biz Nil'le böyle biraz karamsardık ama bu sefer Eylül babasının aklını çaldı. Hadi Los Angeles'a taşınıyoruz. Okey, taşınalım mı? Taşınalım. Ne yapalım? Yani çocukların geleceği için kendine ödün veriyorsun. O senenin sonunda Los Angeles'a taşınmaya karar verdik. Hatta o zaman bizim Golden Retriever bir tane Milka'mız bile vardı. Benim şartım da şuydu. Milka'yı getirmezsen ben gelmem. İlla hani onu da götüreceğim. Milka'mızı da aldık. Sonra hatta size böyle e, şeyler şimdi e, bu araya koyabilirim taşınmamızla ilgili, işte Milka'nın gelişi gidişi, uçak Serüveniyle ilgili. Ya on beş on altı saat yani bayağı uzun bir yolculuk. Milka'yı yanımıza vermiyorlar tabii, mecbur altta şeyde durması lazım. O bavulların ve evcil hayvanların kaldığı alt kısımda durması gerekiyor. Böyle ama ben uçak boyunca ben hiç böyle olmazdım. Uçak boyunca böyle şey oldum. Böyle daral geliyor bana böyle. Hani onu düşünüyorum ya, altta yani kalmış çocuğum yani sonuçta ya böyle çok kötü oluyordum. Neyse. Ay, halen kötü oluyorum aklıma gelince. <laughs> E, taşınmaya karar verdik. Buraya gelirken aklımızda üç tane okul vardı. Eylül en çok böyle araştırdı. Hani YouTube işini nasıl, hangi şehirde daha iyi götürebilir? E, Çünkü davetler olduğunda bu davetlerin hepsi genelde Los Angeles Downtown'da oluyor. Buralara gitmesi gerekiyordu. Ya da işte burada Sunset, Melrose falan var. Oralarda oluyor. Ee, buralara yakın bir yer dedik, neresi olabilir? Eylül dedik ki hani Laguna Beach'e bakalım mı? Zaten bir Laguna Beach vardı, bir Manhattan Beach vardı ya da Beverly Hills olacaktı. Bu üçünden biri olacaktı. İlk önce Laguna Beach'e karar kıldık. Çünkü o okulun puanı böyle dokuzdu. Yani bilgisayara girdiğinizde okulların şeyine bakabiliyorsunuz, puanlarına. İşte hangi okul dokuz, hangisi yedi. Bazıları böyle çok kötü dört beş alan bile var. E, Laguna Beach'e karar kıldık. Gittik Laguna Beach'e. E, ben buraya gelmeden önce bir tane böyle yirmi günlük bir Airbnb evi kiralamıştım. O evde kalırken dedik hani biz bu aklımızda bulunan üç okula da gider bakarız. Hangi okul bize daha uygunsa oraya çocuklara kayıt yaptırırız. Ondan sonra Laguna Beach'e gittik. Laguna Beach çok güzel. Böyle aynı sayfiye semti gibi diyeyim. Zaten okulun bahçesi de öyle güzeldi ki böyle okuldan bakınca şey var. Deniz ya okyanusu görüyorsun böyle yani. Acayip hoş bir yerde. E, semt güzeldi. E, işte emlakçılarla konuştuk, anlaştık. Bize birkaç ev gezdirdiler. En sonunda bir tane evi gördük. Çok beğendik. Laguna Beach dedikleri yer böyle bayağı bir tepelerden oluşuyor. Fujairah gibi değil ama onlar bayağı bir tepe yani. Hani böyle bayağı bir dağ, çık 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 çık. Ben bir de şeyden çok korktum aslında. O evi kiralamaya karar kıldığımızda dedim ki ya gece biz bu yoldan inemeyiz. Çünkü öyle bir tepe ki hani insan korkar oradan inmeye. Neyse çok beğendik çünkü ev böyle üç katlıydı. Hem fiyatı da uygundu. Üç katlı, e, üç katının balkonundan da okyanus böyle ayaklarının altında. Acayip güzel bir evdi. Tutalım mı tutalım. Okula da bu Laguna'ya yazdıralım. Okey yazdıralım dedik. Hatta o gün bizim Airbnb evimizin son günüydü. Dedik ki biz emlakçıya, tamam biz bütün valizlerimizi alıp geliyoruz. Çünkü altı tane valizimiz var zaten, altı yüz tane o kadar eşyamız var. altı valizimizi de alıp geliyoruz. Bu eve e, kontrat yapacağız ertesi gün saat on ikide. Biz dedik e, köpeğimiz var işte Milka'yı bahçeye bağlayabilir miyiz? O da dedi ki okey bağlayabilirsiniz. Siz dedi nerede kalacaksınız? Biz de otelde kalacağız dedik. Tamam dedi, okey. Hatta o altı valizi de o evin garajına koyduk. Ama biz tabii bunların hepsini izinli yapıyoruz. Yani emlakçıyla konuşarak yapıyoruz. Yoksa mümkün mü yani hani burada birinin evine girip valizlerini bırakmak?
Bıraktık valizleri. O gece gittik. Otelde kaldık. E, Milka kaldı bahçede. Yani bu Laguna Beach benim hayatımın en en kötü günlerinden biriydi. O günü böyle hatırlamak dahi istemiyorum. Yani hani onun hikayesi zaten çok ayrı. Ben şimdi onu burada girmeyeceğim. Onu başka zaman isterseniz anlatırım. Ama yani böyle böyle e, o günü düşündükçe halen böyle içim böyle bir fena oluyor. Bir daral, daral geliyor. Çünkü ertesi gün biz oraya on ikiye gittiğimizde emlakçıyla konuştuğumuzda başımıza gelenler, yani Eylül bir yandan ağlıyor arabanın içinde. Allah kahretsin, niye geldik biz bu Amerika'ya, keşke gelmez olaydık. Yani ben ağlıyorum. Eşim çok sinirli. Yap, hiçbir şey yapamıyoruz. Evden hiçbir şey gelmiyor. Boş ver, o günü unutalım. O ev olmadı. Olmadı. Olmasın da. İyi ki de olmamış diyorum. Oh. Aldık valizlerimizi. Döndük Manhattan Beach'e. Hani demiştim ya üç yer var. Laguna, Manhattan, Beverly Hills. Laguna'yı böylece eledik. Sıra geldi Manhattan'a. Manhattan Beach de çok güzel bir yer. Ee, orası da böyle sayfiye kasabası gibi. Ondan sonra okul çok güzel. O okul on numara. Yani gerçekten de hani internetten baktığınızda okulu on numara vermişler. Ama etrafındaki evler öyle pahalı ki. Çünkü orası şey böyle buradaki insanların e, yazlık evlerinin bulunduğu bir yer diyeyim. Böyle bir semt. Manhattan'da da böyle birkaç ev gezdik. Hatta bir tane ev böyle tam böyle şeydi. Okulun tam karşısındaydı. Hani zili çalsalar okulda duyacaksın. O derece. Çocuklar öğlen yemeğine ok- okuldan eve de gelebilirlerdi. Bu da böyle çok güzel bir okuldu. Ama sonra bizim aklımıza nasıl, nereden, ne esti bilmiyorum. Hadi dedik bir de gidelim şu Beverly Hills'i görelim. Ha aslında şey yapıyorsun burada, form dolduruyorsun. Şimdi evi hemen öyle tutamıyorsun. Form dolduruyorsun. Emlakçıya veriyorsun. Emlakçı diyor ki on dört gün içinde size cevap vereceğiz. Çünkü ev sahibiyle görüşüyorlarmış. Neymiş? Bizim e, story'mize bakıyorlarmış. İşte biz kimiz, neyiz? Bankada neyimiz var? Hani e, kiralarımızı zamanında ödemiş miyiz? Yeni gelmişiz. Yok ki geçmiş, geçmiş olsa geçmişe bakasın yani. Dedik ki madem bu ev sahibi hani bu on dört gün içinde bize cevap verecek. Şimdi olur da beğenmez bizi, evi falan kiralamaz. Biz başka bir alternatifler bulalım. Ama bir tane ev var zaten kiralayabileceğimiz. Çünkü öbür günlerin hepsi dolu. Çünkü burada okullar Ağustos'un işte on üçünde on dördünde açılıyor. Biz yirmi Ekim'de, iki bin on beş yılında yirmi Ekim'de gelmişiz Amerika'ya. Hani o kadar zaten ay kaybetmiş çocuklar. yirmi Ekim'de gelmişiz.
İşte yirmi günde Laguna Beach'ler, oraları buraları gezerken artık Kasım'ın on beşi falan oldu yani. Dedik ya hani biz e, şansı bırakmayalım. Bir de Beverly Hills'teki yerlere de bakalım da ne olur ne olmaz. Sonra Beverly Hills'e geldik. Beverly Hills'teki okulları da bir check ettik. Bir tane okul vardı hatta Hollywood'da. Yorumlar o kadar kötüydü ki internetten okuduğumda. Şey diyorlardı yani böyle resmen. Okulların içinde çocukların çocukları oluyormuş ki bunlara kreş açmışlar. Yani high school'dasın yani. Ya insaf yani, bu olacak şey mi? Beverly Hills'e geldik. Beverly Hills High School'un zaten puanı dokuz ve on. Sonra biz dedik ki Beverly Hills daha mı güzel acaba hani Manhattan'a göre? Çünkü o ev, e, ev sahibinden oradan cevap beklerken Beverly Hills daha bir hoşumuza gitti. Hadi dedik Beverly Hills olsun. Buradan da bir tane ev e, böyle bir şey yapmıştık, bakmıştık. Sonra Manhattan Beach'ten biz vazgeçtik. Bir de diyorlar ki hani o kadar çok application doldurup istekte bulunmayın. Hani bu ev, bu evi, bu evi de istiyoruz. Çünkü mesela ev sahipleri story'nize bakıyorlar. Diyorlar ki aa bak bu kadar çok ev istiyorsa demek ki hani o ev sahipleri de bunlara evi kiralamadıysa bunlarda bir sorun var. Form doldurup gönderemiyorsun yani onlara. Sonra biz şeyi aradık. Emlakçıyı aradık. Şeydeki emlakçı, Manhattan Beach'teki emlakçıyı aradık. Dedik ki biz geri çekiyoruz application'ımızı. Biz Beverly Hills'te oturmaya karar verdik. Buraya gelmiş ya çocuklar da Kasım'ın on beşi olmuş. Okula başlayamamışlar. Sene kaybedecekler. Neme lazım? Kaybetmesinler. Beverly Hills'e geldik. Burada üç odalı bir tane de bahçeli bir ev bulduk. Artık yani eve bakmadık bile yani. Hani eski mi, yeni mi, kötü mü? Ne olursa olsun dedik. Biz yeter ki şu başımızı bir sokalım şu eve. Yani ondan sonra bir altı ay otururuz, sonra güzel bir ev buluruz kendimize. Neyse denk geldi. Hem üç odası oldu hem de bahçesi oldu. Çünkü yani north tarafı, kuzey tarafındaki ev fiyatları acayip pahalı. Güney tarafındaki evler biraz daha fiyatları daha uygun. İlk geldiğimiz sene e, dolar tabii iki nokta yedi idi. Ama şimdi doların fiyatını sormayın. Doların fiyatı öyle arttı. Yedilerle medilerle çarpmak yani insanı burada öldürüyor. Eğer burada yaşayacaksan zaten çarpmayacaksın. Çarparsan hiç alışamıyorsun. Çarpmayınca okey, çok güzel. E, her şey uygun fiyatlı. Ama çarpınca insan kafayı yiyor yani. Yemeyecek gibi değil çünkü. <laughs> Değil. Nil karşında öyle kıkır kıkır gülüyor. Susar mısın bir? Nerede kaldığımı unutturuyor bana. Kart bitti, kartı değiştim ben şimdi. Ne? Sus!
Stop, he can cut this. Burasını keser. He knows what to do.
Deli, konuşma. Um, Story nereden başlıyor? Çocukları okula kayıt ettirdik. Bir yandan biz eşimle evi yerleştiriyorduk. Çocuklar okula gidip gelirken YouTube işleriyle de ilgileniyorlardı aynı zamanda. Amerika'ya yerleşme ilk sene gerçekten çok zorlu bir dönem geçirdik. Çünkü yeni bir hayat kuruyorsun, yeni bir ülkedesin, kanunlarını bilmiyorsun, kimseyi tanımıyorsun. Gerçekten bayağı bir zorluklar atlattık aslında ilk sene. Anne baba olmak gerçekten çok zor. Yani kendinden bayağı bir ödün veriyorsun. Ee, eminim ki çocuklar bir gün bunun değerini anlayacaklar. Gerçi şimdiden e, onlarla çok gurur duyuyoruz. E, çok başarılılar, başarılı olduklarını düşünüyoruz. Bunların boşa gitmediğini de görmek çok güzel tabii ki de. Bizim Amerika maceramız böyle başladı ve böyle devam ediyor. Ee, bizim hayat serüvenimiz böyle. Nereden başladı, nerelere geldik? Bakalım hayat bizi daha nerelere götürecek? Bilmiyoruz tabii ki de. Bu haftalık da böyleydi. Siz sordunuz, ben cevapladım. Sormaya devam edin. Yorumların altına yazın. Öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz ne varsa elimden geldiğince size anlatmaya çalışırım tabii ki de. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle, saygıyla, sağlıkla hoşça kalın. Bye.